Cisim burada. Çok enteresan. Bu alttaki e, taraf diğer üstten biraz daha büyük.
Şöyle görebiliyoruz.
Bakın bir köşesi bu, bir köşesi bu alttaki daha büyük.
Evet.
Büyük ihtimal bence orada reaktör var.
Hı hı.
Orası biraz daha geniş yapıya sahip. O yüzden öyle düşünüyorum.
Evet. Bir sonraki görüntüye geçebiliriz. Şöyle şimdi sol alttan geliyor.
Bu da e, bu üçgenin e, replikaları var. E, Amerika'nın yaptığı söylenen T R üç B Astra.
Amerika'da replikaların olduğu... Evet.
Bunun atmosferden girerkenki görüntüsü olduğunu düşünüyorum. Çünkü ilk başta demin geçti. Normal ufak bir küre halindeyken atmosferin hangi tabakasından geçiyorsa artık burada etrafında mavi bir alan oluşuyor ve bu arkasında iz bırakıyor.
Evet, şimdi aynen.
Şimdi bu dünya dışı bir araç olsa bence benim fikrim atmosferden geçerken böyle bir tepkileriyle karşılaşmaz.
Hı hı.
Benim tahminim bu replikası, üçgenlerin replikası olan T R üç B Astra. Ben öyle düşünüyorum.
O zaman bu çok kıymetli bir gö- görüntü sizin yakaladığınız.
Zaten en sona, evet, efendim?
Çok özel ve kıymetli bir görüntü aslında bu.
Evet, evet, evet. En sona bunun fotoğrafını koydum. Şimdi bu cismin yapısına iyi bakın fotoğrafta.
Hı hı.
Daha sonra da T R üç B Astra yazın, zaten birçok internette görseli şey var. Onun oradaki görüntüsünü koydum. Yani bu cismin kenarlarına bakın, şu çıkıntılarına falan baktığınız zaman, bakın çıkıntılarına, bir sonrakinde fotoğrafta T R üç B olduğunu
Hı hı. Evet. Evet, kesinlikle şu alt tarafı özellikle.
atmosferden geçerken kendini bu şekilde e, açığa çıkardığında anlamış oluyoruz.
Evet. E, giderek mavileşiyor üstü.
E, o oradaki geçtiği bence atmosferin hangi tabakasından geçiyorsa onunla alakalı olabilir.
Hı hı. Evet.
Bakın bu gene kızılötesi. Bu tabii kızılötesi kamera iki binli yıllarda üretilen bir kamera, Narşöt özellikle. Bunu gündüz önüne kızılötesi lens koyarak, gündüz güneşini filtreleyerek kızılötesi ışınları algılaması sağlayan bir yöntem ama kamera eski, teknik eski.
Hı hı.
Bizden binlerce yıl ileri teknolojiye sahip olan cisimleri e, çekmeye çalışıyoruz. İnsanlar hep diyor ki niye ne U F O net görüntüsü U F O yok? E, biz Kadıköy Pendik minibüsü çekmiyoruz.
Ya elimizden bu kadar geliyor. <laughs> Elimizden bu kadar geliyor.
<laughs> Yani bakın burada fotoğrafını aldım. Bir üçgen olduğu çok belli. Bu gene aynı. Şuradan bir cisim geliyor ama ona odaklanmayın. Bakın şurada okla gösterdiğim yerden gölge şekilde gene bir üçgen geçiyor.
Hı hı. Hah, evet, şurası.
Bu da göze görünmeyen, onların yaymış olduğu kızılötesi ışık vasıtasıyla kameranın algılayıp kaydettiği bir görüntü.
Hı hı.
Bakın şurada gölge şeklinde geçiyor.
Evet, kesinlikle ben görebiliyorum.
Evet. Tabii bu cisim nedir onu bilmiyorum.
Ekranda da görülebiliyordur.
O da bir iki farklı tür mü, o şekilde yorumlar da gelmişti. Benim YouTube sayfamda takipçilerim sağ olsun. Çok yorum yapılmasını ben çok istiyorum. Çünkü her insanın bakış açısı farklı.
Evet.
Ne kadar yorum yapılırsa o kadar çok görüntüler anlam kazanıyor.
Tabii size de farklı,
Bu T R üç B'nin Full H D Maltepe üstünde çektiğim görüntü.
kesinlikle herkes farklı bir şey yorumluyor çünkü. Evet.
Ben birçok U F O şey, uçak görüntüsü çektim. Çok denk geliyor. Ben bunu kesinlikle bir uçak olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Zaten görüntü <clears throat> çok uzak ama Şu uzak olduğu için çok net değil ama dikkatli baktığın zaman üç köşe kenarları çok net gözüküyor.
Uçağa benzemiyor zaten. Yani uçak gibi ışıklarını açıp kapatıyor ama değil. Hı hı.
Zaten bunun hiçbir navigasyon ışığı e, uçağına benzemiyor yani. E, bu kanatsı, alttaki kanat ışığı nerede?
Evet.
E, yani bu zaten dikkatli baktığın zaman en son videonun sonunda fotoğrafı da var. Orada da filtre uyguladım. Şak diye üçgen orada belli oluyor.
Hı hı.
Oradan emin olup da koyduğum bir görüntü bu.
Evet, çok enteresan bu da yani.
Fotoğrafta filtre uygulayınca o üçgen komple böyle gözüküyor. Eğer ileriye sararlarsa fotoğrafta görebiliriz.
Tamam. Bir sonraki videomuza gelelim. Kesinlikle yani uçağa benzemiyor. Sadece tek benzeyen şey ışıklarını açıp kapatması, o kadar.
Ya bunu bir tek ben incelenmiyorum. Tabii birçok e, yurt dışı, yurt içi gözlemcilerle, bu işi yıllardır yapanlarla görüşüyoruz.
Evet.
Onları da değerlendiriyor. Bu orb olarak bilinen, o şekilde adlandırılan bu literatürde enerjisel bir varlık veya enerjisel bir yapısı olduğu düşünülen orb olarak adlandırılan cisim.
Orb. Hı hı. Yuvarlak yuvarlak bunlar herhalde. Hı hı.
Evet, bunu normalde çıplak gözle falan da görebiliyorsunuz ama bu seferki biraz çok yakındı. Çok yakındı. Yani böyle bir yakınlıkta. Ben bunlara e, lazerde tutuyorum ama gözle görülen lazerlerden değil. Kızılötesi lazerler. Gözle görünmez onlar. Onlara bazen tepki verdikleri de oluyor.
Evet.
Artık aramızda biraz şey gibi oldu.
<laughs> Artık iletişim kurmaya başladınız.
Bazen kızıyorum. Çok basıyorum. Çok basacak, ışığını kapatıp gidiyor. Biraz sonra göreceğiz. Bazen böyle sinyal
Evet, o çok acayip. Ben e, yayından sonra izledim görüntüleri ama o çok acayip bir görüntü.
sinyal veren oluyor. Selektör yapıp geçen oluyor. Ben diyorum selam veriyor herhalde.
<laughs> Evet, selamlayıp geçiyorlarmış gibi.
<laughs> Gene çekiyor diye.
Bir sonraki görüntüye geçelim dilerseniz.
E, bu o görüntü işte. Bakın burada yakalamışım onu.
Evet. Daha net görebildiğimiz bir görüntü.
Ha yok, bu akşam gene orb akşam, bir sonrakinde genelde akşam üzeri e, akşam saatlerinde yoğunluk oluyor diyebilirim yani.
Özellikle akşamları daha mı net görülüyor? Hı hı.
E, gündüz de oluyor ama özellikle akşam ezanından sonra çok faal olduklarını söyleyebilirim yani.
Evet. Bir sonraki görüntüye geçelim mi?
Hı hı. Bu işte o lazerle kızdırdım ben şimdi. Bu buradan geliyor.
Bu çok acayip bir görüntü.
<laughs> Evet. E, gözle görünmeyen kızılötesi lazer e, tuttum. E, bazen evet tep tepki veriyorlar.
Evet, şu anda lazer tutuyorsunuz.
Bazen işte bu tepki vermedi. Kızdım ben ona. <laughs> Biraz komik ama.
İletişim kurmak istiyorum seninle diye.
Evet, sinirlendim, iyice lazerle tuttum ona. Bu sefer ışığını kapattı. Küstü mü ne yaptı? Böyle kovaladıklarım var. Tutuyorum lazeri, kaçıyor falan. Daha önceki yayınlarda ne var ne yok da yayınlanmıştı o görüntü.
Evet.
O dünyada böyle bir görüntü yok diye de yorumlar aldım o YouTube kanalımda.
Böyle bir görüntü de yok gerçekten. Yani lazerle git buradan yapıyorsunuz.
Bakın şimdi <laughs> evet.
<laughs>
Git buradan yapmıyorum ya, bir hareket göster. Bak burada saatlerdir bekliyorum, bir hareket yap.
Evet.
Yapmıyor. Bazen selektör yapan, ışık çarpan, çarpan oluyor. Evet, bak şu an sinirlendi, kapattı.
Hocam bu da bir şey yani. İletişime, iletişime geçiyorsunuz şu anda burada.
<laughs> Evet.
Evet, bu da bir şey.
Yani böyle bir şey.
Çok acayip.
Bu da yakın, editle yakınlaştırdım o cismin görüntüsü.
Hı hı. Artık görelim diye neler yapıyor Erkan Bey. Yani gerçekten daha da yakınlaştırıyor bir şeyler bunlar.
Ama yemek, kan- yemek kanallarını geçemedik daha. Fasulye tarifi daha önemli.
Ya değil mi?
<laughs>
Öyle bir dünya. Evet. Bir sonraki görüntüye geçebiliriz.
Evet, bu cisim çok gene aynı ama e, bunun e, şimdi çok farklı olanları var.
Hı hı.
Bu cisim normalde böyle giderken göremiyorsunuz ama yakınlaştırdığın zaman bakıyorsunuz e, sağ tarafta bir yeşil ışık yanıyor. Yakın görüntüsü de göreceğiz.
Hı hı.
Sanki orada başka bir cisim var. Bu cisim onun yanından geçerken ışığını yakıyor, kapatıyor. Bunun kanalımda <clears throat> o yeşil ışığın kırmızı olanı var, beyaz olanı var. O ışığı içine alıp devam edeni var. O gelmeden önce yakıp o geçtikten sonra kapatanı var. Bakın.
Evet, geliyor.
Yaktı gitti. Şimdi yavaş yakında daha iyi göreceğiz.
Hı hı. Görüyoruz şimdi, evet.
Bakın yaktı kapattı. Orada bir yeşil ışık tam yanından geçerken yakıyor kapatıyor.
Sanki ona bir tepki veriyormuş gibi.
Gibi. Bazı yorumcular da dediğim gibi çok değişik yorumlar geliyor. Trafik lambası mı falan diye.
<laughs> Artık.
<laughs> O kadar yoğunlar ki <laughs> orada da trafik lambası koymuş olabilirler yani.
Olabilir.
Yeşil yanıyor, o da geçiyor işte.
Kesinlikle.
Şaka gibi ama. <laughs> Yani bakın burada da yeşil yanıyor.
Bizde oluyor da onlarda olmasın mı yani?
Cisim bu. Ya bu da Pro. Daha önce yayınlamıştım diğer şeylerde, yayınlarda. Bunun hızlı gidenini ve pembemsi ışık olanını yayınlamıştım ama bu sinsi bir şekilde, yavaş bir şekilde, evet, böyle gökyüzünde giden bir Pro.
Böyle solucan gibi. Düz gidiyor ama.
Ama bunu işte diğer sağ olsun e, bana yardımcı olan bu işe yıllarını vermiş insanların anlattıklarına göre bu en az yüz elli iki yüz metre boyutunda bir Pro.
yüz elli iki yüz metre.
Evet.
Şu anda daha net görebiliyorum ben buradan. Ekranda da görülebiliyor mu?
Yani ben iki yıldır e, hobi amaçlı yapıyorum. Bu işi yıllardır gönlünü veren insanlar var. E, yani sağ olsun onlar tecrübeleriyle e, çok e, faydalı olabiliyorlar bize. Onlara da buradan başta Yalçın Yalman olmak üzere Kuzey Ata Cancı Çorapçı, hepsine teşekkür ediyorum.
Evet. Buradan selamlar bizden de.
Murat İlhan, Avustralya Sydney'den çok bana e, yardımcı oldular. Hala da oluyorlar. Beraber Orion U F O Araştırma Merkezi ile Sayın Kuzey Bey'le Cem Bey'le yapmış olduğumuz çalışmalar var. Yeni projeler var. iki bin yirmi üçün bu anlamda çok e, görsel elde edilebilecek, hatta belki daha da iletişim e, alabileceğimiz dönem olduğunu düşünüyoruz. iki bin yirmi üç yazı ile alakalı e, bir çalışmalarımız var.
Hı hı.
Onu burada açıklamak istemiyorum ama kamplar falan düzenlemeyi düşünüyoruz. E, birçok çalışma olacak ama bu seneyi bizi takip ederlerse iki bin yirmi üçte E, yani bu görüntülerde ne diyeceğimiz daha birçok görüntü yakalayacağımızı düşünüyorum. Bir tek ben düşünmüyorum.
Merakla bekliyoruz.
Bu konuyla ilgili açıklama yapılan birçok insan var iki bin yirmi üç ile ilgili. Onlardan alıntı yapıp ben bir şey demek istemiyorum ama benim fikrim de o yönde yani.
Merakla bekliyoruz.